Hepinize merhaba arkadaşlar. Pembenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Life oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu benim kızım. Yani yani e, bu benim kızım. Yani bu da benim evim. Gördüğünüz gibi. Güzel evim. Bu arada ismi Duygu. Şimdi getirelim şunu şuraya. Ay, evet, açtık orayı. Valizimizi alalım. Ay, ay perdeyi açtık. Ha, orayı kapattık. Şimdi gidelim. Şunu bırakalım. Kışlık şeylerimizi alalım. Evet arkadaşlar, bir tane pembe bir şey alalım. Bir tane morlu bir şey alalım. Bir tane yeşilli bir şey alalım. Bir tane de sarılı bir şey alalım. Tamam. Şimdi de kredi kartımızı, yani cüzdanımızı alalım. Tamam, kapattık. Şimdi e, bu da benim kedim. İsmi de bu arada Unicorn. Evet, o da bunun şeyi neydi o? E, aşık, aşık yok değil. Söylemedim arkadaşlar. Arkadaşlar ilaçları kedimin. Evet, açalım. Tamam, kapattık. Hmm, şimdi şunu şuraya koyalım. Evet, onu da koyalım. Şimdi bavulumuzu açalım. Ay, sığmıyor sanırım oraya. Evet arkadaşlar, bir tane daha bavul aldık. Şimdi çantamızı oraya koyalım. İlaç şeylerimizi niye koymuyor ya? Tarağımızı koyalım içine. Şu parfümümüzü koyalım. E, parfümümüzü koyalım. Ay, bu da sığmıyor ya. Neden sığmıyor? Açalım. İlaçları koyalım. Ha, tamam. Bu da bir şey işte. İlaç. Kapata. Ay. Tamam. Cilt bakımlı kremlerimizi de koyalım. Nasıl taşıyacağız onu merak ediyorum. Evet, o da kafamda kalsın. Hadi bakalım. Şu dolapları kapatalım. Gözlüğümüzü de takalım. Oh, süper. Üstümüzü değiştirelim. Kızım kafada kalsın, niye çıkmıyorsun? Ay, durmuyor. Tamam. Taktık şapka. Dur. Tamam. Şimdi gidelim. Yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Gidelim ikinci kata. Evet arkadaşlar, çıktık. Şimdi gidelim. Paralarımızı alalım ilk önce.
Cüzdanımı alayım. Evet. Paramı da koyayım. Heh. Tamam, aldık cüzdanımızı. Şunu da kapatalım. Bavulumuzu evet. Çıkalım. Gidiyoruz, gidiyoruz. Geldik. Şunu da alalım arkadaşlar. Takalım. Kamerayı alamıyoruz. Şu alamadık. Tamam. Koyduk içine. Tamam. Bilgisayarda kapatalım. Şimdi çıkalım. Yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Açalım kapıyı. Evet arkadaşlar, odamız burası. Şimdi kedimiz burada dursun. Bu arada e, kankim de birkaç haftalığına gelecek, burada kalacak. Benimle tabii ki de. Şu gözlüğümü çıkartayım. Şunu da çıkartayım. Şimdi kaset koyalım. Dur çıkart. Tamam, koyardık. He. Şimdi bakalım. Biraz oynayalım oyun. Ama bavulumu açmak lazım. Kameram. Param. Ay, koyuyorsana be. Tamam. Kredi kartım. Elbisem. Çok güzel adı. Ben elbiseye bayılıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı için mutfağa geçiyoruz. Mutfak çok güzelmiş. Şimdi ne alalım? Ee, e, çilek alalım, yumurta. Ha, çilek değil bu arada, domates. Hı, yanlış söyledim ben. Kapattık buzdolabımızı. Evet. Tavuk fırında pişirelim. Tavayla tabii ki de. Neden pişmiyor ya? Aha, pişti arkadaşlar. Pişiyor. Şimdi yiyelim kahvaltımızı. Tavuğumuzu da çıkartalım. Mis gibi koktu ya. Hadi. Oy. Ay yiyemiyorum. Ay. Yiyelim.
Bardağa su koyalım. Ah, içtik. Süper. Kapatalım fırınımızı. Tamam. Şimdi ne yapalım? Perdemizi kapatalım. Evet arkadaşlar, dışarıda kar yağıyor. Yani biraz bilgisayar vakit geçirelim. Sonra daha kışlık yerlere gideriz. Hadi o zaman oturup bakalım. Ay ne güzel şarkıymış bu ya. Hangisine baksam sıkıcı oldu. Ha, bu daha iyi. Çıkar. Gidelim. Şunu kafamdan çıkartalım. Tamam. Şimdi gidelim. Biraz ne yapalım? Duş yapalım. Bence duş yapalım. Evet, jacuzzi'de. Açalım jacuzzi'mizi. Oh, mis gibi mis gibi. Tamam. Bitti. Artık hoppa. Yuppi. Süper. Kapattık jacuzzi'yi. Kıyafetimi giyeyim. Ay çok güzel oldu. Gidelim gidelim gidelim. Gidelim. Burada da böyle şeyler var. Bunu kafama takayım en iyisi. Bunu, ka bunu da kafama takayım. Bu da elektrikli süpürge. Evet, şimdi kafamı çıkartalım şunu. Şimdi ne yapalım? Biraz kitap okuyalım. Evet, şimdi evi tanıtalım size arkadaşlar. Burada iki tane yatak var. Çok güzel kitap. Burada da böyle eşyalar falan var. Burası banyo, minik banyo. Burası da mutfağın, yine oda var. Burada bilgisayar var. Burası da mutfağımız. Çok güzel. Burası televizyon bakımı yeri. Burada da yine uyuyabiliyoruz. Alt kısımda da. Burada da kedim uyuyabilir. Tabii ki de diğer odada istiyorsa uyuyabilir. Kapatalım. Evet. Yastığın üstüne neden çıktın sen? Düş bakayım oradan. Düş. Heh, şimdi kedi aşağı insin. İndi. Kredi kartımı alayım. Kamerayı da alayım. Sen de kafama binmesin.
Heh. Şapkamı koyayım. Kafamı bin hadi. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz diğer yerlere kış tatili için. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.